Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere yaprak sarmasının tarifini paylaşıyor olacağım. Ee, Mayıs yaprağı gayet güzel, lezzetli bir yaprak. Ee, seneler sonra fark ettim ki yaprak sarmasının en büyük özelliği içerisinde kullandığınız yaprağın kaliteli olması. İçini nasıl yapıyor olursanız olun, yaprağınız eğer güzelse yaprak sarmanız gerçekten çok lezzetli oluyor. Malzemelerimiz: bir çay bardağı zeytinyağı, içerisine iki adet orta boy kıyılmış soğanımızı ekliyoruz. Ben el rondosu yardımıyla e, kıydım. Siz isterseniz elinizle kıyabilirsiniz. İsterseniz rendeleyebilirsiniz. Tercih sizin. Soğanımız biraz pembeleşinceye kadar kavuruyoruz. Üzerine bir adet yeşil soğan ekliyorum. Yine onu da karıştırmaya devam ediyoruz. Bir tatlı kaşığı nane, bir tatlı kaşığı pul biber. Karıştırıyoruz. İçerisine bir kaşık salça ekliyoruz. Bir tatlı kaşığı ekledim ben. Siz dilerseniz salçasını fazla koyabilirsiniz. Tercih sizin. İçerisine iki su bardağı yıkanmış, ayıklanmış pirincimizi ekliyoruz. Yarım çay bardağı yine yıkanmış bulgurumuzu ekliyoruz. Karıştırıyoruz malzemelerimizi. Ocağımızın altı açık bu arada.
Yarım bardak suyumuzu ekliyoruz. Yarım çay bardağı. Suyumuz normal olacak. Sıcak su olmasına gerek yok. İçerisine iki domatesi yine rendeden geçtim. El rondosundan iki domatesimizi ekliyoruz ve karıştırmaya devam ediyoruz. Domatesimiz biraz suyunu salacak. Bir tatlı kaşığı tuz ekliyoruz. Benim, e, eklediğim salça ev salçası olduğu için salçamın içerisinde tuz vardı. O yüzden bir tatlı kaşığı tuz ekledim. Siz yine tadına bakarak ilerleyebilirsiniz malzemelerinizi. Ve ocağımızın altını kapatıp biraz dereotu, biraz da maydanoz ekliyoruz. Karıştırıyoruz malzememizle ve içimiz hazır durumda şu an. İyice malzemeleri birbiriyle bütünleştiriyoruz. Daha sonra haşlamış olduğumuz yapraklarımızı içerisine birer kaşık birer kaşık malzememizi ekleyerek sarmaya başlıyoruz. Benim yapraklarım irili ufaklıydı. O yüzden büyük yapraklarımı bir kenara ayırdım. Küçük yapraklarımı sarıp bir kenara ayırdım. İki kutu halinde, e, buzluğuma kaldırdım. Videomuzun sonunda da zaten onu belirtiyorum. Bunlar büyük yapraklarım. Büyük yapraklarımı kenara ayırıyorum. Sarmaya başlıyoruz. Ben böyle dörtlü beşli halde sarıyorum. Daha rahat oluyor. Size de tavsiye ederim. Ve küçük yapraklarımız ekliyoruz içerisine ve güzel muntazam bir şekilde kapatıyoruz. Kalem gibi oldu yapraklarım, gayet de lezzetli duruyorlar.
Dediğim gibi yaprakta önemli olan gerçekten yaprağın damarsız olmasıymış. Damarsız bir yaprak denk getirdiğinizde ve içerisine zeytinyağını cömert davrandığınızda yaprağınızın, yaprak sarmanızın kötü olma olasılığı yok. Hem lezzetli oluyor hem de ağızda dağılan bir his veriyor. Bu şekilde sarmaya devam ediyoruz. Ben yaklaşık bir kilo yaprak kullandım. bir kiloya iki e, su bardağı pirinç yeterli geliyor. Ve bu da paketleme aşaması. Ve yaptıktan sonra buzluğa kaldırıyorum. İrili, ufaklı kutulara ekliyorum. Sarmış olduğum yaprağı beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, kanalımıza abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Farklı videolarda, farklı lezzetlerde tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.